Heroooooo, selam merhabalar. Ben Doğa. Bugün elli T L altı ürünlerle makyaj serimize devam ediyoruz. İkinci videosu ve bugün Eveshop'ta satılan elli T L altı ürünlerle bir makyaj yapacağız. Ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Serinin birinci videosunda Gratis'ten elli T L altı ürünlerle makyaj yapmıştım. O videoda ben sadece Gratis'te satılan ürünleri kullanmaya çok dikkat etmiştim ama bugünkü videoda öyle değil. Yani Eveshop'ta da satılan ama başka yerlerde de bulabileceğiniz çok fazla ürün var. Şu anda alışveriş yapsam belki elli T L altı başka ürünler bulabilirim ama açıkçası benim alışveriş yaptığım dönemde ya da benim elimde zaten olan ürünlerde hani elli T L altılar tamam ama işte Eveshop'un kendi markaları, Makeup Academy, Technic, Beauty Girl vesaire gerçekten elli T L altı ürün pek fazla yoktu. O yüzden bugünkü ürünlerimiz aslında ne bileyim işte Watsons'ta da satılan, Gratis'te de satılan, Rossmann'da da bulabileceğiniz bazı markalardan çoğunlukla. Ama olsun, sayılanır yani sonuç olarak elli T L altı ürünler ve Eveshop'tan alınmış ürünler. Yani. Yüz makyajıyla başlayacağız bugün. Yalnız Eveshop'tan elli T L altı fondöten bulamadım. Yok çünkü. O yüzden bugün şöyle bir şey yapalım dedim. Fondötensiz makyaj yapalım. Ne var? Onun yerine iki tane concealer kullanacağım. İkisi de Essence. Essence'ın Stay All Day isimli concealer'ı. Bendeki rengi yirmi Soft Beige. Bu birazcık bana açık. Bir de gerçekten çok beğendim Skin Love and Sensitive isimli concealer'ı. Bunun bendeki rengi de yirmi beş Medium Olive. Fiyatlarını da söyleyeyim. Ben aldığım zaman da en azından bu Stay All Day otuz iki T L idi. Bu da otuz altı. Şimdi bu ikisini birden böyle orama burama kullanacağım. Bu. Pudra olarak gene bir sürü yerde satılan bir ürün kullanacağız. Show by Pastel markasının Show Your Purity pudrası. otuz dört T L imiş. Ben alırken gene çok benzer fiyatlarda seyrettiğini biliyorum. Şimdi bunu göz altlarımı ve T bölgeme geçeceğim. Yağı gerçekten çok güzel alan bir pudra. Bence fiyatına göre çok çok iyi performansı var. Bu arada bendeki rengi yüz üç medium. Bayağı da büyük yazıyor. Nasıl göremedim. <laughs> Neyse şimdilik bu kenarda dursun. Belki gene döneriz. Bir tane krem ürünümüz var. Pastel'in Cream Blush isimli böyle krem allıklarından kırk bir numarası. Dazzling. Bu gerçekten çok böyle popüler olmuş bir ürün ki bayağıdır popüler bir ürün. İlk çıktığında da çok popülerdi. Şimdi, şimdi de gene çok fazla insan alıp kullanmaya başladı. Özellikle bu rengi. Birazcık bana açık gibi geliyor. Yani benim cilt tonuma sanki çok fazla belli olmayacak.
Evet, öyle gözüküyor. Bu arada yeni bir fırça aldım. Bunu ben Eveshop'tan almadım ama <laughs> çok merak ediyorum. O yüzden denemek istiyorum. Eklips'in karıştırma fırçası. Böyle. Ben Gratis'ten aldım. Bilmiyorum Eclipse Eveshop'ta da satılıyor mu? Neyse yani sonuç olarak bunu da deneyeceğiz. Zaten fırçaları ben aslında bu şeye dahil etmiyorum. Bu böyle gerçekten çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Krem ürünleri uygulamak için uygun olur diye düşünerek bugün bununla uygulayacağım. Hem de renk bana birazcık açık olduğu için fırçayla uygulamak daha yoğun bir uygulama sağlar. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Çok güzel. Çok güzel. Bayağı güzelmiş ya. Bayıldım. Gerçekten abartıldığı kadar varmış. Muah! Bu arada bunun fiyatı otuz dört elli idi ben alırken. Ay hatta galiba şöyle bir şey yapacağım. Bundan ben çok azıcık şöyle katlanma bölgeme de geçeceğim. Çok hoşuma gitti ya. <laughs> Gerçekten maskara sür geç. Güzel. Şimdi geliyoruz bronzer'a. Daha doğrusu bronzer ve aydınlatıcı için bir ürün aldım ve açıkçası aslında ürün elli T L altı değil. Ama ikisi bir arada olduğu için hani tek bir panın elli T L altı olması bana yeterli gibi <laughs> geldi. Bilmiyorum oyun bozanlık mı ama hem denemek istiyordum. Hem de dedim ki yani Eveshop'tan bir şey olsun ve bu böyle bir aralar gerçekten çok popüler bir üründü. Charlotte Tilbury'nin böyle yüz paleti var. Ona muadil olarak gösteriliyordu. W yedi markasının Hollywood Bronze and Glow isimli kontür ve aydınlatıcıdan oluşan <laughs> yüz paleti. Charlotte Tilbury'nin o ürününü denemedim ama çok gerçekten çok fazla hmm, çok çok popüler bir ürün. Bunu da hiç denemedim. Bugün beraber deneyeceğiz. Biraz sertler. Böyle bir Aa, bayağı sedefliymiş. Aa, çok güzel görünüyorlar ya. Hiç böyle beklemiyordum. Acaba bu yepis yeni fırçam bu ürünü güzel uygular mı? Bakalım. Bu kontür tarafından alıyorum. Bu arada bunun fiyatı doksan beş lira. Yani teknik olarak bu, bu, bunlar elli T L altına gelmiş. Sayılır. Bence sayılır. Ya ürünle ilgili de yorum yapacağım da fırça var ya akıyor. Fırça çok güzel. Ben zaten bunu gördüm internette. İndirime girmiş. Hiç dikkat etmemiştim daha önce. Dedim ki bu benim olacak dedim. Ben bu fırçayla bütün makyajımı yapacağım dedim. Gerçekten öyle. Ben böyle fırçaları çok seviyorum. Gelelim aydınlatıcımıza. Aydınlatıcı da gayet güzel görünüyor bu arada. Bu palette göründüğünden daha güzel swatchlandılar. Ayrıca bu kontür bronzer işte neyse yani bu koyu renkli olan ürünün de duruşunu gayet beğendim.
Ana, bunun burasında ayna var. Şimdi gördüm. Vallahi hiç fena değil. Benim beklediğimden iyi. Gelelim kaşlara. Bu sefer sadece Eveshop'ta satılan bir marka ki W yedi'de öyleydi. Beauty Girl markasının Waterproof Eyebrow Pencil isimli göz kalemi. Bendeki rengi yüz beş Ash Brown. Biraz açık görünüyor açıkçası. Şuraya swatchladım. Aynı zamanda burasında böyle bir fırçası da var. O fırçayı kullanarak şöyle kaşlarımı aşağı doğru tarıyorum. Boşlukları doldurup yukarı doğru tarayacağım. Yo, rengi hiç de açık olmadı. Gayet güzel. otuz beş T L'ye almışım ben bunu. Çok güzel boyadı ya. Gayet hani bu, bu iş için kullanıyorsanız çok da uygun fiyatlı alınabilir bir ürün. Beğendim. Hemen birazcık gene T bölgeme pudra geçeyim. Daha sonra gözlere geçelim. Evet, geliyoruz gözlere. Göz için seçtiğim ürünler gene her yerde satılan ürünler. Show by Pastel'in böyle ikili aynı rengin farklı tonlarından oluşan monokrom serisi çıktı. Bunların tanesi doksan dört doksan beş. doksan dört lira doksan beş kuruş. Ben aslında bunu Watsons'tan aldım ama <laughs> Eveshop'ta kırk yedi elliye düşüyor. Dolayısıyla elli T L altı. Hem de artık beraber deneyelim istediğim için bugün bunu deneyeceğiz. Bendeki rengi yirmi beş Cosmic. Şöyle ikisini swatchlayayım. Bu arada bunlar gerçekten çok yumuşak farlar. Bence eğer yapabiliyorsanız internetten söylemeyin, kendiniz gidip alın. Benimki mesela kırık geldi ve ben preslemek durumunda kaldım. Presledikten sonra da buradaki mat olan birazcık, yani çok daha pigmentliydi. Daha kolay transfer oluyordu. Şu anda zorlanıyorum. Bakın böyle görünüyor. Göz üzerinde nasıl gözükecek <laughs> göreceğiz. Ben bunu denedim aslında. Videosunu da çektim. Şöyle iki tane renk. İkisi de mavi, birisi koyu, birisi açık. Evet, bugün bunlarla basit bir göz makyajı yapacağız. Tahmin edebileceğiniz üzere mavi bir göz makyajı yapacağız. Öncelikle buradaki bu açık ve ışıltılı mavi olanı alacağım. Bütün göz kapağıma süreceğim. Bunu da böyle eyeliner gibi çekeceğim. Öyle düşündüm. Çok hafif de altlarına böyle, yani altın sadece dış kısımlarına şöyle hafif hafif bunu sürüyorum gene. Gene açık maviyi alıyorum. Onu da şu kısımlara uyguluyorum.
Evet, açıkçası birazcık dökülme yaptı. Bu arada göz içlerime de gene aynı maviyi geçtim. Belki üzerine birazcık aydınlatıcımızdan ekleyebiliriz. Olabilir, yapalım. Gelelim göz kalemine. Göz kalemi olarak da Golden Rose Beauty Color Pop Eye Pencil serisinden sıfır bir Ocean Blue rengini kullanacağız. Ben de daha önce hiç denemedim ve swatchladığımda anladım ki biraz <laughs> canlı olacak buna ama neyse. Aslında ben bunu A yüz birden aldım ve çok daha uygun fiyatlı aldım. Ama Eveshop'tan elli T L altı ürünlerle makyaj konseptimize uygun olarak Eveshop'taki fiyatını yazıp toplayacağım. O da kırk dört T L. Herhalde indirimsiz hali. Bu indirimli daha uyguna geliyor olabilir. Hemen şöyle gözümün iç kısımlarına geçiyorum. Ya şimdi makyaja uy-, uydu uymadı bilmem ne falan filan onu bırakın da ki normalde aslında evet yorumları da sona saklıyorum. Ben Golden Rose'un bu renkli kalemleri kadar fiyatını hak eden ürün görmedim ya. O kadar, bu arada A yüz birden alınmış halinden bahsediyorum. on yedi lira mıydı? Öyle bir şey, hani yirmi lira bile değil. Çok iyiler ya. Çok iyiler yani. O kadar zorlanmadan sürüyorsunuz ki. Ve öyle hemen bir saat sonra kirpik diplerine akıyor falan da değil. Aman aman kalıcı değiller belki ama gayet akşama kadar kalıyorlar. Acayip yani va-, gerçekten çok ya diyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Neyse, hemen geçelim maskaraya. Maskara olarak da aslında önceden çok fazla kullandım ve gene bir sürü yerde satılan bir maskara kullanacağım. Çok heyecan verici değil. Show by Pastel'in Show Your Look isimli bu böyle buralarına buralarına sticker yapıştırabileceğiniz bana kalırsa çok güzel bir maskara. Benimki birazcık az kaldı. Çok çabuk bitti. Öyle bir eleştiri yapabilirim bu maskarayla ilgili. Ama neyse. Yes. Gerçekten çok fazla hacim vermiyor ama bence çok güzel kaldırıyor, ayırıyor falan. Ben seviyorum yani. Güzel bir maskara. Biraz yapısı kuru sadece. Dudaklarda da gene Eveshop markası kullanıyorum. Technic'in bu Dream Tint isimli dudak lekesi dedikleri bir dudak ürünü var. Bendeki rengi Coral mıydı? Öyle bir şey. Aynen. Coral Cloud isimli rengi. Şöyle swatchlayayım. Böyle bir rengi var. Gayet güzel görünüyor. Ben maviyle turuncuyu çok seviyorum. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Bu zaten bir lip tint olduğu için öyle çok aman aman bir etkisi yok. Zaten hafif görünmesi lazım.
Çok güzel değil mi sizce de? Böyle hani bunu görüp renginden korkuyorsanız eğer hiç korkmayın. Zaten bu bir lip tint olduğu için çok böyle fazla fazla gözükmüyor. Ben de ilk gördüğümde aa çok turuncu bu diye düşünüyordum. Ama kesinlikle öyle değil. Ben hatta üç kat falan sürdüm. Eğer tek kat sürerseniz baya baya kendi dudaklarınızmış gibi görünüyor. Kendi dudaklarınızın daha sağlıklı, daha canlı hali. Nem veriyor gibi. Aynı zamanda birazcık böyle ferahlık veriyor falan gibi. Yalnız ağzımın içine şöyle yapayım. Hafif böyle <laughs> ağzımın içine giriyor o koku. Ondan birazcık rahatsız oldum. Onun dışında duruşunu, uygulanışını ve kalıcılığını gerçekten çok beğendim. Ben hiç bu kadar beğenerek alacağım, almamıştım. Yani hani ben bunu severim diye almadım. Ciddi ciddi Eveshop'a girdim. Dedim ki hani elli T L'lik ne ürün var? Hani elli T L'lik dudak ürünü ne var? Bunu bulabildim. Çünkü Eveshop'ta öyle garip bir şey var. Gerçekten işte benim zaten kullanmış olduğum işte Show by Pastel, Pastel, Golden Rose vesaire gibi zaten bir sürü mağazada satılan markalar dışında kendi ürünleri birazcık yüksek fiyatlı fark ettiyseniz. Özellikle mesela far paleti. Far paletleri işte en uygun far paleti yüz lira falan. Ya benim kullandığım da far paleti değil. Yani sonuç olarak Eveshop'tan aslında elli T L altı ürün bulmak zor. Bu arada bunun fiyatı da tam olarak elli T L idi. Ve son olarak şöyle bir şey yapmak <laughs> istiyorum. Böyle bir değişiklik olsun diye ben bunu gerçekten Eveshop'tan aldım. Essence'ın Hello Good Stuff isimli Happy Bliss yüz spreyi. Bunu ben Eveshop'tan otuz sekiz T L'ye almıştım. Bunu da kullanmak istiyorum. Çünkü mesela Gratis makyajını yaparken orada işte eyeliner vesaire de kullanmıştık. Tabii Light ve Beaulis gibi iki tane çok uygun fiyatlı ürünü bir <laughs> şeyi, markayı bünyesinde barındırdığı için o çok kolay olmuştu. Ama neyse bunun da fiyatı çok uygundu. Şu anda değildir belki ama illaki gene düşer yani. Biraz takip etmek gerekiyor. elli T L altına ürün bulunabiliyor aslında Eveshop'ta. Ama her zaman elli T L altı ürünler yok. Bazen var. Bunu da şöyle bir suratıma geçeceğim. Ve bitirdim. Eveshop'tan elli T L altı ürünlerle birazcık da böyle şey yapmak istedim. Çünkü gratisten yaptığım çok günlük bir makyaj olmuştu. Birazcık böyle daha değişik, hani daha renkli bir makyaj olsun istedim. Bu arada fark ediyorum ki bunun ben başka rengini bulamadım. Pembe çok güzel olurdu bence bu makyaja. Ama neyse bu vardı. Bunları kullandık. Turuncu ile mavi de gayet güzel oluyorlar. O zaman hemen ürün yorumlarına geçelim. Öncelikle elli T L altı fondötenimiz yoktu. Ben de iki tane kapatıcı kullanmış idim. Essence'ın Skin Lovin' ve Stay All Day kapatıcıları. Gerçekten ikisinin de çok başarılı ürünler olduğunu düşünüyorum. İkisi de çok yüksek kapatıcılı değiller ama bu çok daha yüksek kapatıcılı, çok daha yoğun bir ürün. Çok daha az kullanarak daha iyi bir sonuç, daha yüksek kapatıcılık al-, alabiliyorsunuz. Bu böyle tam böyle günlük kullanım, işte çok ağır gözükmesin vesaire bir ürün. Gerçekten çok çok beğendim. İkisini birden kat kat sürdüğüm için çizgilerime dolma yaptı. Ama tek başına kullanıldıkları zaman çok büyük bir dolma problemi yaşamıyorsunuz. Bu Stay All Day diyen, yani on altı saat boyunca kalacağını iddia eden ve aynı zamanda suya dayanıklı olan kapatıcı gerçekten çok kalıcı. Bu o kadar değil. Ama ben ikisini de çok beğendiğimi söyleyebilirim. Kesinlikle özellikle benim aldığım indirimli fiyatıyla sonuna kadar fiyatlarını hak ediyorlar. Show by Pastel'in Show Your Purity pudrasını kullanmıştık. Her ne kadar bu pudrayı böyle ilk başta kullandığımda yağ almasını çok sevsem de gerçekten dayanıksız bir pudra. Hemen ardından yağlanma yapmaya devam ediyor. Gene de beğendim ama bilmiyorum, daha iyi bir şey alınabilir ya. Şimdi fiyatına göre evet fena değil, alıp kullanılabilir. Özellikle de zaten çok yağlı olmayan bir cildiniz varsa, hani daha kuruya dönük, çok fazla böyle pudraya ihtiyacı olmayan, bunu kullanabilirsiniz. Göz altlarında kullanmak için de gayet uygun, ince yapılı bir ürün. Öyle çok çorak bir görüntü vermiyor. Onlar tamam, tek sorun aslında kalıcı olmaması. Onun dışında gayet güzel. W yedi markasının Bronze and Glow isimli bu yüz paletini kullanmıştık. Gördüğünüz gibi ürünler birazcık daha oturmaya başladılar. Gerçekten ikisini de çok sevdim. Yani iki tarafı da, oy, <laughs> iki tarafı da çok beğendiğimi söyleyebilirim. Gayet güzel görünüyorlar. Uygulaması çok çok kolay. Özellikle aydınlatıcı ilk başta bana hiç ümit vermemişti. Çok tebeşirimsi gözükecek gibi gelmişti. Hayır, gayet güzel. Hiç beklemediğim kadar iyi. Gerçekten iki ürüne de bayıldım. Aynı zamanda bunları ben farkındaysanız fondötenin üzerine uygulamadım. Güneş kremi sürmüştüm. Direkt olarak güneş kreminin üzerine uyguladım. Fondötenin üzerinde belki daha bile iyi gözükür. Çok başarılı bir ürün olmuş. Kesinlikle fiyatını hak ettiğini düşünüyorum. Evet, belki elli T L altı bir ürün olmadığı için toplu olarak aslında bu videoda yeri olmayabilir ama diyorum ya, hani bir bronzer ve bir aydınlatıcı alsanız doksan beş T L'ye getiremeyebiliyorsunuz Eveshop'ta. Hani hatta getiremiyorsunuz. Dönem dönem çok iyi indirim varsa belki bulabilirsiniz. O yüzden bunu ben çok başarılı buldum. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Beauty Girl markasını biliyorum, işte likit aydınlatıcıları falan çok çok uygun fiyatlı. Yani iste bulunabiliyor ama ben gerçekten hem kendim de kullanmak isteyeceğim ürünler seçmek istiyorum. Sırf ucuz olsun diye yapmak istemiyorum videoyu. Yani sonunda ben bu makyajla dışarıda çıkarım, işte her yere giderim yani ben bu makyajı kullanırım, ben bu ürünleri kendim de kullanırım. Hani o yüzden sırf aa bu elli T L altı diye bir şey almak istemiyorum. elli T L altı ürünler içerisinden benim de sevebileceğimi düşündüğüm, size önerebileceğimi düşündüğüm ürünler almak istiyorum. O yüzden bunu aldım aslında. Çok beğendim. Tabii kalıcılığını bilmiyoruz. Şimdilik gayet güzel görünüyor. Allığı unuttum. Pastel'in krem allıklarından kırk bir numarayı denemiştik. Muah! Gerçekten bu da gene aynı şekilde fiyatını sonuna kadar hak eden bir ürün. Ben daha önce bu seriden başka allık kullandım. Kalıcılığı gayet iyi. Bir tane videomda Beaulis'in bu Warm It allıklarıyla karşılaştırmamı istemiştiniz. Orada söylemiştim ben bunun kokusundan çok hoşlanmıyorum diye. Birisi şey diye yorum yazmış. Tekrar al, al, alıp denedin mi diye.
Gerçekten <laughs> gene aynı koku geliyor bu arada. Ama önceden sanki daha yoğundu ya da ben kokuya daha hassastım belki de. Böyle bir, böyle bir kimyasal plastik bir kokusu var böyle. Eğer elinizde varsa bir koklayın. Yalnız gerçekten böyle içine girip kokladığım zaman alabiliyorum kokuyu. Önceden sanki sürerken burnuma geliyordu. O yüzden ben beğenmeyip onu ya sattım ya verdim birine. Yalnız bunu gerçekten çok beğendim. Çok başarılı olmuş. Çok da yani rengi de şahane. Kesinlikle öneririm. Kaşlarımda Beauty Girl'ün bu kaş kalemini kullanmıştım. Yani fiyatına göre gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Güzel doldurdu. Öyle çok hani sahte bir şey gözükmüyor ama diyorum yani baştan çizmek için uygun olur mu bilmiyorum. Gene olur gibi geliyor çünkü pigmenti vesaire gayet yerinde. Ucundaki fırça çok rahat kullanılmaya uygun değil. Bir de açıkta olması benim hoşuma gitmedi sadece. Ama bunlar da küçük şeyler hani. Yani çünkü açıkta olduğu için çok hijyenik değil. Böyle kapağı olsaymış iyi olurmuş. Neyse, sonuç olarak bunu da beğendim. Kesinlikle bakabilirsiniz eğer uygun fiyatlı bir kaş ürünü, kaş kalemi arıyorsanız. Neden olmasın? Golden Rose'un bu göz kalemini kullanmıştık. Bununla ilgili zaten yorumumu yapmıştım. Çok net olarak söylüyorum. Yani kırk dört lirayı da hak ettiğini düşünüyorum. Ama işte indirime giriyor ya da A yüz bir'de satılıyor. O haliyle hakikaten en iyi fiyat performans ürünlerinden birisi benim gördüğüm net bütün ürünler içerisinde. Genel olarak gelmiş geçmiş en iyi fiyat performans ürünlerinden birisi yani benim için Emily'nin dudak kalemleri gibi bir şey bu. <laughs> Gerçekten çok beğendim. Bu Ocean Blue rengi de çok çok güzel. Yani kullanırım diyorsanız kesinlikle öneririm. Bu arada bu, neyse far paletine gelelim. <laughs> Far paleti de değil aslında ama ikili far. Bu da far paleti sayılır bence. Show by Pastel'in Monochrome serisinden Duo Eyes deniyor bunlara. yirmi beş Cosmic numarasını denemiştik bugün. Önce şunu söyleyeyim. Yıkayınca geçmiyor. Evet, niye böyle dolaşıyorsun diyorsanız. Ama bu sanırım ben presledikten sonra oldu. Kolonya ile presledim ben bunları. Çok sevdiğim e, Rebul'un lavantalı kolonyası var. Onunla presliyorum ben genelde. Ama galiba <laughs> onunla preslememem gerekiyor. Neyse bilmiyorum. Ama çok kırık geldi. Yalnız size bir şey söyleyeceğim. Ben bunu kırık gelmeden önce de kullandım. Hatta video da çektim. Kısa video çektim. Instagram'a koymadım galiba ama koyarım muhtemelen. Dolayısıyla da o halini de biliyorum. Yani şu anda gözümün üzerindeki yapısı çok fazla değişmedi. Her ne kadar ben renkleri çok beğendiysem de renkler gerçekten şahane. Çok güzel renkler. Aynı zamanda çok da pigmentliler. Hiçbir sorun yok kullanım açısından, evet. Ama buradaki ışıltılı renk resmen bir süre sonra, çok kısa bir süre sonra ya dökülmeye başlıyor. Ya akıyor mu ne oluyor bilmiyorum. Özellikle bu katlanma bölgesinde arkadan tenimi görmeye başlıyorum. O benim hiç hoşuma gitmedi. O yüzden aslında bunu kullanırken, ya zaten iki tane renk var, yapabileceğiniz çok çeşitli makyajlar yok ama ben öncekinde de bu maviyi dış köşelere sürüp buradan geçmiştim. Bence bu far paletini kullanırken bu maviyi sürüp üzerine bunu sürmek gerek. Ama yani sen beni böyle kısıtlayamazsın far paleti.
<laughs> Bunu ben kabul edemem. Bu yani tapır olabilecek bir ışıltılı. Aslında böyle swatchladığınız zaman gayet örtücü gözüküyor, evet. Ama gerçekten yok yani arkasını gösteriyor, hiç kalıcı değil. Mat olan öyle değil ama bu taraftaki öyle. Ben bunu aldım. Önce şöyle bir şey yaptım. Böyle <laughs> bir sürü rengini ekledim. Sonra dedim ki Doğa dedim bir sakin ol, bir kullan. Eğer beğenirsen diğerlerini alırsın. Benden beklenmeyecek bir mantık. <laughs> Mantıklılık. Neyse iyi ki öyle yapmışım çünkü beğenmedim. Yeşil olanında falan da çok gözüm vardı. Belki yapıları farklıdır. Ama ben gerçekten çok fazla hoşlanmadım. Annem bu bunun da içerisinde olduğu kargo geldiği zaman böyle önce bir kızdı falan. Yeter ne kadar çok şey alıyorsun bilmem ne falan. <laughs> Sonra dedi ki bu benim olsun mu? <laughs> Dedi, muhtemelen anneme vereceğim bunu. Yani ı-ı. Hele de doksan beş lira asla etmez. Gelelim maskaramıza. Maskarayı zaten çok önceden bir sürü kez denedim ve çok beğendiğimi her zaman söylüyorum. Tam böyle renkli makyaj maskarası. Çünkü çok fazla hacim vermiyor ama uzatıyor ve ayırıyor. O yüzden de hani farınız çok güzel görünüyor. Ben gayet seviyorum. Çeşitli şekillerde çıkıyor bu. Ne bileyim işte Sevgililer Günü edition'ı falan filan da çıkmıştı galiba. Gayet alınıp kullanılabilir. Çok başarılı bir maskara olduğunu düşünüyorum. Bu arada ben bunu kullanırken fiyatını söylememiş olabilirim. kırk yedi elliye almıştım. Ve geliyoruz dudak ürünümüze. Technic markasının Dream Tint isimli bu lip stain'ini denemiştim. Dudak lekesi. Gördüğünüz gibi ben çok fazla kat sürdüğüm için böyle gözüküyor bu arada. Tek kat sürerseniz çok daha hafif gözüküyor. Çok daha kendi dudağınız gibi gözüküyor. Sanki o kokusu ağzımın <laughs> içindeymiş gibi hissettirmesi dışında ki o da benim kat kat sürmemle alakalı. Ben bu ürünü gerçekten çok sevdim. Ve videoyu kapatmadan önce Eveshop'tan elli T L altı ürünlerle böyle bir makyaj yapabilmek için ne kadar para harcamamız gerekiyor hemen size söyleyeyim. dört yüz doksan üç T L elli kuruşa geldi. Bu ürünlerin hepsi bana. Dediğim gibi ben önceden aldım. Fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Aynı zamanda daha uyguna da bulabilirsiniz. Ve bence bir makyaj çantası için hiç fena bir toplam değil. Düşünüldüğü zaman her şey yok içerisinde. İşte fondöten yok, eyeliner yok, aslında bir far paleti yok, ikili far var vesaire vesaire. Ama gene de hiç fena değil. Hani birazcık daha arttırıp onlar da çantaya, makyaj çantasına eklenebilir diye düşünüyorum. Ve bitirdim. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.